Çay yapsana.
Ne?
Çay diyorum. Çay çay çay. Çay yapsana.
Ne?
Çay.
Ne?
Çay diyorum.
Ne?
Çay çay çay.
Haluk iyi misin? Haluk iyi misin? İyi misin? Haluk iyi misin? İyi misin? Haluk iyi misin? Haluk iyi misin? Haluk ya. Haluk.
Aynen öyle. Here here. Here here. Ekmek bir saat içinde. Ekmek bir saat içinde. Yapılış. Mayalandır. Yapıldı. Hamur Ruma.
Yaklaştı.
Hamur yoruldu. Oo maşallah. Maşallah. Maşallah.
Dikkat.
Oğlum bugün ne oluyor lan?
Şef ya. Şimdi bu kadın bugün içinde.
Kapımın önündesin. Kimsin sen? Seni.
Haluk topu tut. Tut Haluk tut, tut tut. Tut Haluk tut. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Haluk iyi misin? Haluk iyi misin? İyi misin? İyi misin?